Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kul inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Hepimiz bu dünyada bir misafir gibi yaşamak zorundayız ve Allah'a yakın olarak bir hayat yaşamak zorundayız. Çünkü bu dünya hayatı gelip geçici. Şu anda her birinize şu yaşınıza nasıl geldiniz diye sorsam, inanın yaşınızı, bütün hayatınızı beş dakikada, on dakikada anlatırsınız. Hepimiz bu şekildeyiz. Bundan sonrası da öyle geçecek. Sorun şu anda kendinize nasıl bir hayat yaşadım? İnanın oturun bir yerde, muhabbet ediniz, on dakikada anlatırsınız. İnanın hızlı geçiyor bu hayat. Günde üç yüz elli cenazeyi bakın İstanbul'dan yolcu ediyorlar. Dile kolay. Bir kasaba nüfusu kadar. Ama öleceğiz, bunu biliyoruz. Niye bildiğimiz bir sona hazırlanmıyoruz? Bugünü yarına atıyoruz. Ramazan gelsin diyoruz, kurban gelsin diyoruz. Ramazan geçiyor, kurban geçiyor. Yine istediğimiz gibi bir hayatı yaşayamıyoruz. Hepimiz böyleyiz. Allah ve Resul'ün emirlerine göre bir hayatı yaşamak için hep bugünü yarına erteliyoruz. Başka yolu yok. Kendi kafamıza göre bir hayat yaşamak durumunu Allah-u Teala bizim önümüze koymamış. Kendi emir ve yasaklarını koymuş. Kur'an-ı Kerim'i indirmiş. Kur'an-ı Kerim'i de okuyunuz, anlayınız, hayata tatbik. Biz ne yapıyoruz? Çocuklarımız öğrendi, çocuklarımız öğrendi deyip kendimizi bir tarafa çıkarıyoruz. Bizler Kur'an-ı Kerim'i çok güzel okumamız lazım, anlamamız lazım, yetmiyor, hayata tatbik etmemiz lazım. Allah ve Resul emirlerine göre bir hayat yaşamamaktan kaynaklanıyor.
Hepimiz kendi kafamızdaki İslam'ı anlayışa göre bir hayat yaşıyoruz. İşte o birliği, İslam birliğini, Mustafa ve Sellem, Kur'an-ı Kerim nasıl okumuşsa, nasıl anlamışsa, nasıl yürüyen Kur'an olmuşsa o şekilde bir hayat yaşayacağız. O peygamber bilmiyorum gibi yapamayız gibi cümleler gayri ihtiyari sarf edilen cümleler. Bunların yeri yok. Hazreti Peygamber yegane örneğimiz. Ona gayemize göre Allah ve Resul'ün emirlerini yeryüzüne ikame eylemek, herkese İslam'ı tebliğ etmek, cihat görevimizi yerine getirmek ve bütün dünyayı Allah ve Resul'ün emirlerine göre yönetmek gibi görevimizi de ifa ederek kendi huzuruna bizleri alsın inşallah Teala. Bu görevimizi de ihmal etmeden bir hayat yaşatsın bizlere. İşte bu emirleri yerine getirdiğimiz zaman, yeryüzüne Allah ve Resul'ün emirlerine hakim kıldığımız zaman dünyadaki bütün zulümlerin, bütün haksızlıkların, bütün adaletsizliklerin, bütün hukuksuzlukların bittiğini de hep beraber göreceğiz. Rabbim o günler yakındır, bize de göstersin inşallah Teala. Mevtalarımız, Peygamberimizin kefa bil mevti vaize hadis-i şerifi gereğince bize son nasihatlerini veriyor. Ölüm size nasihat olarak yetmesi lazım diyor Hazreti Peygamber. Başka bir nasihate gerek yok diyor aslında. Ölüm var, öleceğiz. Şu anda mevtalarımız bak ne diyor bize? Bak bu sırada taşına biz geldik ya, sizler de geleceksiniz. Bak biz tabutların içine girdik ya, sizler de gireceksiniz. Biraz sonra mezarın içine gireceğiz ya, sizler de gireceksiniz. Mezara girer girmez sorgu başlayacak, sual başlayacak. Allah-u Teala zerreden vazgeçmiyor. Zerre kadar hayır yapsanız o size yoldaş olacak. Zerre kadar şer yapsak karşınıza çıkacak. Allah bizi muhafaza buyursun. Şeytanın yoluna sapmaktan muhafaza buyursun. Kendi istikametinden, kendi yolundan ayırmasın. Sizler mevta buyursun. Dünyevi, uhrevi, ahirete muhtaç tüm haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Onların haklarını inşallah size helal olsun. Rabbim gani gani rahmet eylesin. Cenaze namazlarımızı dört tekbir üzere eda edeceğiz. Birinci tekbirimizden sonra Subhaneke duamızı ve Celle Feneketine beraber okuyacağız. İkinci tekbirimizden sonra Allahümme salli ve Allah'ım barik dualarımızı okuyacağız. Üçüncü tekbirimizden sonra cenaze duamızı okuyacağız. Bilemeyenlerimiz için Fatiha suresini veyahut da Rabbena atina fid dünya ayetlerini okuyabilirler. Dördüncü tekbirimizden sonra hiçbir şey okumadan selam vereceğiz. Bizler
Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için namaza. Merhum Salim Beyefendi cenazesi Yeni Ayaza mezarlığına, merhum Asım Beyefendi cenazesi de Hasdal mezarlığına defin olacaktır. Mezarlığa gelmek isteyen cemaat için belediyenin servisleri mevcuttur. Araçlara binerken mezarlık isimlerini veya cenaze isimlerini söyleyerek binelim inşallah.
Aslan arkadaki aslan. Deniz abi hangi araç abi? Var mı yapacağım?